Yavru vatanda havaya coşku ve gurur hakim. Kuzey Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümü kutluyor. Resmi törenler nedeniyle Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da Lefkoşa'daydı.
Jetler, tanklar, helikopterler. Gönderde ay yıldızlı bayrak, yüreklerde minnet vardı. Kuzey Kıbrıs, Barış Harekatı'nın kırk altıncı yıl dönümünü kutladı.
Engel tanımaz aşarız.
Takvim yaprakları yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dördü gösteriyordu. Kıbrıs'ta Yunan darbesinden beş gün sonraydı. Türk ordusu adaya barış için ayak bastı.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Yurttaşlar zulümden kurtulsun diye kahraman Türk askeri göğsünü siper etti. dört yüz doksan sekiz Mehmetçik şehadet şerbetini içti. Binden fazla asker gazi ünvanını aldı. Harekat başarıyla noktalandı. Adadaki Türkler özgürlüklerine yeniden kavuştu. Mehmetçiğin ayak bastığı topraklarda Türkler yıllar sonra yine gururla yürüdü. Devletin zirvesi Lefkoşa'daki törenlerde hazır bulundu. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Başbakan Ersin Tatar şehitliğe çelenk bıraktı. Ardından özel deftere imzalar atıldı. Kürsüye çıkan Akıncı, savaşların acıları büyüktür, bunu en çok da yaşayanlar bilir dedi.
Barış ve Özgürlük Bayramınızı kutluyor. Bu uğurda canlarını veren aziz şehitlerimizi rahmet, gazilerimizi saygıyla anıyorum.
Başbakan Tatar da şehitlere rahmet diledi, törenlere Türkiye'den Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay katıldı.
Kıbrıs Türk'ü bin yetmiş birde Anadolu'nun kapılarını açan Malazgirt ruhunun ve büyük Türk milletinin ayrılmaz bir parçasıdır.